Geçtiğimiz günlerde iPhone'ların, iPad'lerin ve Apple Watch'ların yeni yazılımlarını birlikte kurmuş ve deneyimlemiştik. Şimdi sıra Mac'lere geldi. MacBook'lar için en güncel yazılım olan macOS Sonoma neler sunuyor? Gelin birlikte bakalım. Videomuza geçmeden önce videomuzun sponsoru Gürgençler'e teşekkür edelim. Malum eğitim öğretim yılının başlangıcındayız ve eğitim öğretim yılının başlangıcında MacBook'larda çok çeşitli kampanyalar oluyor. Siz de eğer bir MacBook satın almak istiyorsanız Gürgençler'deki öğrenci indirimlerinden faydalanabilirsiniz. Hem Gürgençler web sitesinde hem de tüm Gürgençler mağazalarında yeni Mac'inize avantajlı fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni açılan Adana Optimum A V M Apple Premium Reseller, Ankara Panora A V M Apple Premium Partner mağazalarında da tüm Apple ürün ve aksesuarlarını satın alabilirsiniz. Tabii macOS Sonoma ile birlikte, yani macOS on dört ile birlikte gelen pek çok yenilik var. İrili ufaklı bunlar ama ben en dikkat çeken on özelliğinden bahsedeceğim. Böylece çok ince özelliklerle de aslında sizi meşgul etmemiş olacağım. En tepede widget'lar var. Widget'lar biliyorsunuz araç takımları Apple'ın kullanımını gitgide arttırdığı bir ürün haline geldi aslında. Önce iPhone'ların ana ekranını kullanabiliyorduk. Sonra kilit ekranına geldi. Şimdi iPad'lerimizde de hem ana ekranda hem kilit ekranında kullanabiliyoruz. Artık Apple Watch'larda da yine araç takımlarını kullanabiliyorsunuz ve Mac'lerde de bir araç takımı sekmesi vardı ama artık doğrudan ana ekrana ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde ekrana sağ tıkladığınız zaman araç takımlarını düzenle diye bir seçenek geliyor. Buna basıyorsunuz ve buradan aynı iPhone'unuzda olduğu gibi istediğiniz araç takımını ana ekrana ekleyebiliyorsunuz. Mesela şöyle tuttum. Ben bu araç takımını buraya ekledim ve bu araç takımı artık burada sabit olarak kalacak. Bunun yerini istediğim gibi ayarlayabilirim. Gerçekten ekranın tam ortasında bir saat gözükmesini istiyorsam ekranın tam ortasında bir saati koyabilirim. Veya yine farklı araç takımları, uygulamalardan gelen araç takımları da burada destekleniyor. Yani hava durumunu mesela ben sürekli olarak görmek isteyen bir insansam hava durumunu şuraya ekleyebilirim. Hava durumunun da yine konumunu gördüğünüz gibi istediğim gibi değiştirebiliyorum. Yani herhangi bir kısıtlama, herhangi bir sınırlama yok. Ben kafama göre nasıl bir yerleşim istiyorsam o şekilde ayarlayabiliyorum. Araç takımları zaten başlı başına bayağı kullanışlı. Bu şekilde olması bence gayet iyi olmuş. Ayrıca araç takımları gördüğünüz gibi kullanmadığınız zamanlarda arka planın rengini de alarak daha iyi bir görüntü sizlere sunabiliyor. İkinci yenilik ise oyun tarafında geliyor. Oyun bilgisayarı dendiği zaman akla ilk gelen tercih aslında MacBook olmuyor ama Apple bunu bir süredir değiştirmeye çalışıyor. Ve macOS Sonoma ile birlikte artık oyun oynamaya başladığınız zaman aktif hale gelen bir oyun modu var. Bu oyun modu sayesinde de Mac'iniz bütün sistem kaynaklarını oyunu daha iyi şekilde oynatmaya harcıyor. Aynı zamanda bir gamepad bağladıysanız, yani Xbox kontrolcüsü veya PlayStation kontrolcüsü bağladıysanız, hatta bir AirPods bağladıysanız tüm bunların gecikmeleri de minimum seviyeye indiriliyor. Böylece oyun deneyimini tam anlamıyla yaşayabiliyorsunuz. Üçüncü yenilik ise daha önce iPhone'larda da gördüğümüz tepkiler özelliği. Tepkiler özelliğine baktığımız zaman kamerayı kullanan herhangi bir video konferans uygulamasında, bu Zoom olabilir, Google Meet olabilir veya FaceTime olabilir. Artık verdiğiniz tepkilere ekran sizinle birlikte bir tepki veriyor. Ben FaceTime üzerinde bir görüntülü görüşme yaparken elimle şöyle OK işareti yaptığım zaman bu işareti algılıyor ve gördüğünüz gibi burada buna karşılık bir tepki veriyor. Veya elimle şöyle bir işaret yaparsam da yine ona uygun olacak şekilde Balonlar uçurabiliyor veya konfetiler patlatabiliyor. üç tane dört tane farklı harekete bunlara uygun şekilde tepki veriyor. Şöyle kalp yaptığınız zaman da o kalbi algılıyor ve içerisinden kalpler uçuruyor. Tabii bu özelliğin sadece Apple Silicon destekleyen Mac'lerde olduğunu unutmayın. Dördüncü yenilik ise Safari tarafında. Safari MacBook'lar söz konusu olduğunda kullanabileceğiniz en iyi tarayıcı muhtemelen. Ama Safari her geçen gün daha da iyi olmaya devam ediyor. Safari'yi açtığınız zaman artık bu şekilde profillerinizi şu sol üstten yönetebiliyorsunuz. Ben şu anda kişisel profilimdeyim ama istersem yeni bir iş penceresi diyerek iş profiline de geçiş yapabiliyorum. Böylece birbirinden ayrı iki farklı profil ile iki ayrı göz atma geçmişi, iki ayrı tarayıcı geçmişi, iki ayrı doldurma verisiyle hareket edebiliyorum ve verilerimi birbirine karıştırmayabiliyorum. Ayrıca Safari'de genel olarak güvenliğin arttırılması durumu da söz konusu. Yani artık Safari'yi kullanırken hem güvenlik anlamında hem de verilerinizin güvenliği anlamında daha iyi bir durumda oluyorsunuz. Ve tabii ki isterseniz Safari'de özel pencereler açabiliyorsunuz. Bu özel pencereler artık MacBook'unuzdaki Touch I D ile şifreleniyor. Aynı iPhone'unuzdaki Face I D ile şifrelendiği gibi. Böylece özel sekmelerinize gerçekten sadece siz ulaşabiliyorsunuz. Beşinci özellik biraz daha benim gibi içerik üreticileri ilgilendiriyor. Artık Mac'inizde ekran paylaşımı yaparken bu ekran paylaşımını daha az gecikmeyle ve daha yüksek kalitede yapabiliyorsunuz. Bu sayede uygulama üzerinden paylaşırken veya bir video düzenleme uygulaması ile paylaşırken daha iyi bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Bu da genel olarak içerik üretimi anlamında tabii ki size katkı sağlıyor. Altıncı maddede birden fazla özellik yer alacak. Çünkü bazı özellikler macOS ile diğer yazılımlar arasında paylaştırılıyor. Bunlardan bir tanesi Siri'ye gelen yenilikler. Biliyorsunuz artık Siri'yi sadece Hey Siri ile değil, Siri ile de aktif hale getirebiliyorsunuz. Tabii bunun için Siri'nin dilini şimdilik İngilizce yapmanız lazım. Türkçe'de Siri özelliği, Siri komutu desteklenmiyor. Bunun haricinde P D F'leri doldurabilme özelliği yine macOS ile birlikte, macOS Sonoma ile birlikte Mac'lere de sunulmuş durumda. Dolayısıyla artık doğrudan herhangi bir uygulamaya ihtiyaç duymadan notlar uygulaması üzerinden P D F'lerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Ve tabii ki önemli olan diğer konularda mesela AirDrop güvenliği veya otomatik yazmanın düzeltmesi gibi konularda yine macOS ile birlikte kullanıcılara sunulmuş durumda. iMessage uygulamasındaki etiketler ve aklınıza gelebilecek pek çok yenilik de yine macOS ile birlikte Mac kullanıcılarına da aynı iPhone'larda olduğu gibi sunuluyor. Bahsedeceğim yedinci gelen özellik ise artık Passkey kullanabiliyorsunuz. Passkey ne demek? Yani sadece şifreniz değil, Touch I D ile birlikte de artık bazı yerlere giriş sağlayabiliyorsunuz. Bu ne demek? Mesela şifrenizi gireceksiniz. Şifreniz Apple'ın parolaları altında. Parolalara ulaşmak için doğrudan Touch I D'ye dokunabiliyorsunuz. Böylece herhangi bir şifre girmenize gerek kalmıyor. Touch I D'ye dokunduğunuz anda Mac'iniz sizin için otomatik olarak doldurmayı yapıyor. Gelen bir diğer özellik ise beni gördüğüm anda gerçekten macOS Sonoma'ya karşı bir şok etmişti. sekizinci maddede hareketli kilit ekranı duvar kağıtları var. macOS Sonoma'nın orijinal duvar kağıdı ile birlikte kullandığınız zaman bilgisayarı ekranınızı kilitledikten sonra çok güzel bir drone hareketiyle diyeceğim. Yeşilliklerin üzerinde, burası daha çok bir ekim alanı, tarlaya benziyor. Tarlaların üzerinde uçuyor ekranda. Kilidi açtığınız zaman ise bu duvar kağıdı statik bir hale geliyor ve sabitleniyor. Siz istediğiniz hareketli duvar kağıdını kilit ekranına atayabiliyorsunuz. Böylece kilit ekranındayken aslında bir ekran korumadaymış gibi izlenim elde edebiliyorsunuz. Gelen bir diğer yenilik yine kilit ekranında. dokuzuncu maddede söyleyeceğim yenilik ise kilit ekranındaki saat. Kilit ekranına aldığınız zaman Mac'inizi artık saatin ortada konumlandığını görebilirsiniz. Aynı iPhone'ların kilit ekranına benzer bir saat düzeni var burada ve bu saat düzeniyle birlikte artık saatinizi daha iyi bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz kilit ekranındayken. Yani kilit ekranında yapılan yenilikler hem tasarımsal anlamda hem de bu mükemmel duvar kağıdı anlamında benim oldukça hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi artık oturum açmak istediğiniz zaman oturum alanı çok daha aşağıda, çok daha minimal olarak yer alıyor. Böylece aslında kilit ekranının tasarımını da bozmamış oluyor. Son maddede bahsedeceğim özellik çok basit gibi gözükse de benim hayatımı çok ciddi derecede kolaylaştırdı. Evet, birazcık basit bir özellik. Gerçekten düşündüğünüz zaman çok basic, yani şu an hala konuşurken bir yandan düşünüyorum bu özelliğin hayatımı kolaylaştırdığını nasıl düşünüyorum diye, ama şöyle mesela burada birkaç tane sekme açtınız. Mesela ben bir sistem ayarları açtım. Ardından mesela bir de Twitter açtım. Bir de Safari sekmem vardı. Şimdi bu üçünün bulunduğu bir ortamda ben masa üstüne dönmek istiyorum ama her birini tek tek aşağı çekmek istemiyorum. O zaman şöyle masa üstünü gördüğüm bir boşluğa tek bir dokunuş yapıyorum. Gördüğünüz gibi bütün sekmeleri dağıttı. Tabii bunun bir kısa yolu var. Kısa yoluyla birlikte de kontrol edebilirsiniz. Kısa yolla kontrol etmekten ziyade bu şekilde alıştığımız gibi bir bilgisayardan beklediğimiz gibi bunu mouse ile kontrol edebiliyor olmak bence çok büyük kolaylık olmuş. Bununla birlikte macOS Sonoma'daki, yani macOS on dörtteki on yeni temel özelliğe, en tepedeki özelliğe bakmış olduk. Sizler de gelen yeniliklerden en beğendiklerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. macOS Sonoma'yı kurdunuz mu? Kurduysanız nasıl bir performans, nasıl bir deneyim yaşıyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında mutlaka bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.